Daha kaç kez sorguya gireceğim ben?
Canımız ne kadar isterse.
Bu daha ikinci değil mi? Savcıdan ek gözaltı isterse 6 günümüz daha var. Ama seninki örgütlü suça girdiği için 2 ile çarp. Ne yapıyor? 12. Ha?
12 uzun gün.
Ya.
He, Hilmi, dayanabilecek misin? Her seferinde bu kadar sakin konuşamayız biliyorsun. Mesut'u da bir yere kadar tutabiliyoruz.
Tabii.
12 gün mü?
Hı hı.
Hadi bir konuşma. Hadi bir konuşma. Hadi, hadi konuşma da göreyim.
Bence müdürüm ikna edecek.
Buraya gelmeden önce savcıyla konuştum. Ceza indirimi için güvence verdi.
Yazılı belgesi yok mu bu güvencenin?
Eğer konuşursan olacak tabii. Ha, ben sözümü tutarım Hilmi. Sen de aptal olmadığını ispat et. İstediğimizi ver bize. Hadi bak. Emin ol sabrımız da tükeniyor ha. Ona göre.
Bir de nazını çekiyoruz şerefsizin. Ben bir görüneyim şunu.
Aman ya Mesut bir dur Allah aşkına ya.
Dur.
Dur bir sabret.
Peki, kabul. Madem güvence veriyorsunuz, itiraf ediyorum. Kazım kadın satıcısıydı. Özcan abinin pis bir huyu vardı. Genç kızlara meraklıydı. Anlarsınız ya, fazla genç kızlara. Kazım ona yıllardır bu kızlardan bulur götürürdü.
Ee?
Son seferinde üvey kızını satmaya kalktı Özcan'a.
Elif'i yani.
Aynen. Üvey kızıymış. Biz de sonra öğrendik. Kız Özcan'ı yaralayınca bu hırs yaptı. Kızı öldürtmek istedi. Bir de hem kız konuşursa bir de tecavüzden dosya açılacaktı. Susması lazım dedi. Önce sahte bir doktoru hastaneye sızdırdık.
Ama bize tosladı.
Sizi onu alınca da iş direkt Kazım'a ihale oldu.
Yani Kazım o gün hastaneye Özcan'ın emriyle üvey kızı Elif'i öldürmek için gitti, öyle mi? Doğru mu?
Doğrudur.
He. Aferin.
İşte Tunç'u kurtaracak itiraf.
Savcıya ve mahkemeye aynı ifadeyi vermeli.
Tamam tamam bir rahatla artık. Bak her şey yoluna.